Herkese selamlar. Bugün e, sıralı modda Fanny oynamayı düşünüyorum. Yani düşünüyorum inşallah. Diğer maçı Tiger almıştım ve bizim takım aşırı kötüydü. Demiştim yani maça bakın. O olay devreye girmişti orada. altı maçı var adam, saldılar. Ne oldu? Kaybettik tabii ki de. Şu Fanny'nin oranını merak ettim. Bir dakika. elli üç. Benimki daha fazla ona rağmen. Yani Natalya değil de. Abi altmış sekiz maçım var. Kimi olmaz şu metada ya, ölüyor. <laughs> Adam oran atıyor, oranı şey yapıyor, sansürlüyor. Yeni güncelleme gelecek herkesin bildiği gibi revamplar falan. Bence revamplar pek fazla etkisi olmayacak ama olabilirdi. Tam bir bilgim yok. Bence biraz olur. Yani meta'ya giren hero'lar olacaktır. Alice mesela o kesin bir meta'ya girer gibi düşünüyorum. İstersen bunu yasakla ya da ben Gatot Kaç alayım. Ee, dediğim gibi hero şey girebilir. E, meta'ya Alice. Diğerlerine pek fazla bakmadım. O yüzden kafa da yormadım. Dün bir düşündüm. Dedim ki acaba e, şey nasıl olacak? Bu güncellemeler falan nasıl olacak? Bir düşündüm. Şöyle haritasına falan baktım. Cidden insan alışınca daha şey çekici geliyor oyun. Şu an şuna baktığında ve diğerine baktığında daha çekici geliyor. Eminim bunu gelince fark edeceksiniz. Buna artı olarak kahramanlarda böyle oynama falan yapmışlar. Mesela Ruby'nin yürüyüşünü ben çok sevdim. Böyle hem tarzını falan harika bence. Güzel yenilikler geliyor. Bazıları sevmedi ama gözleri alışınca bence sevecekler. Çünkü harika oldu. Evet, direkt saldı. Ben de Y S S'yi salacağım normal olarak. Çünkü Y S S de meta şu an. Çok vuruyor. Aşırı çok vuruyor ya. Tam kolsuz hero'su olmuş. Al lig atla o kadar. Aga senin beş yüz kırk bir maçın var. Benim altı yüze yakın maçım var. Ana ben hiç onun oranına falan bakmadım ha. Ana konuşacağım diye bakmadım. Unuttum, kusura bakmayın. Neyse, yapacak bir şey yok. Saldım artık. Bir dakika, Hanzo alamam, Hanzo alamam. Hurley alabilirim. Bakayım bir şöyle de. Ya da ben sola mı devam etsem her zamanki gibi? Hiç oynamam. <laughs> Hiç oynayamıyorum bildiğiniz gibi. Bende tank yok. Nana mı alacaksın? Görüyorsunuz tipleri.
Yu Zhong'umu alacağım ben. Epic kostümü. Çark epiği. Bence Hayabusa'nın çark epiği o kadar güzel değil ya. Ama. Bu adamlara laf diyemiyorum. Cidden laf diyemiyorum. Orana bakıyor. Klasik köpeği bunlar. Klasik köpeği. Bunlar klasiğe girer, oranını kasar. Sıra gelince kaybederler. Bunlar klasik köpeği. Sadece orana bakıyor. Başka bir şey demiyorum ben bunlara ya. Gerçi bende de biraz suç var. Y S S'ye tam bakamadım. Şuradan da belli olmuyor ya. Hanzo. Aman tek tek aramayacağım. Yapacağım bir şey yok artık. Saldık bir kere. He, Nana oynuyor Nana. Evet, Nana oynuyormuş arkadaş. Tank, savaşçı, suikastçı. Neyse yine bir şeyler yapmaya çalışacağım. Bak Feni alacağım dedim, Gush'unu alma. Feni buraya çok iyi gider bence. O Hanabi'yi falan çıkartırsın. Yani şu havada stun yeme. Gush'un bu da hiç oynayamaz. Ya Feni oynar ama Gush'un hiç oynayamaz. Bu kadar diyorum ben. Şu başka yeni güncelleme hakkında düşüncem var da isteyen buraları geçebilir. Bayağı bir konuşacağım çünkü burada. Çünkü oyuna geçince konuşamıyor insan. Kostüm de yok. Saklı heykel varmış tam. Yeni güncelleme ilgili başka diyeceğim bir şey yok. Ha şu X koridoru ve gold yani altın koridorları. Bu LoL'de var mı bilemem. Cidden bazı şeyleri LoL'e çevirmeye çalışmışlar. Böyle grafikleri falan ama güzel olmuş. Ondan başka ha, şu koridorlardan bahsediyordum. X koridorunu aşağı alıp altın koridorunu yukarı almışlardı. Ben dedim ki acaba büyücüler mi artık şey alacak red'i? Yani öyle bir meta mı geliyor dedim. Sonradan baktım ki değiştirmişler onu. Altın aşağı, eksi yukarı. Yani burada diyor ki mid'e böyle bir tane adam salınıyor tutacak. Sonra ormana bildiğiniz gibi pençeyle artık orman item alabileceğiz. Bir tane suikastçı alın yani ormancı. Yukarıya da savaşçınızı götürün. Sonra aşağıda A D C ile tank gitsin. Veya mid'e gitsin fark etmez. Onu bir şekilde ayarlarız artık. Benim düşüncem bu. Sonra suikastçı zaten orman kasa kasa geleceği için sürekli gank, gank şeyinde olacak. Savaşçılar aslında burada yani solo oynayanlara daha da çok rol düşüyor ve mid oynayanlara. Mid oynayanlar yukarıya gank giderse e, mesela Kagura gibi direkt hepsini öldürüp çıkabilir. Artık suikastçıya daha dikkatli olması gerekecek. S S'ler burada biraz daha devreye girecek. Çünkü birisi de yani orman içinde dolaşıp görüşleri almak zorunda. Bu sefer de hangi hero'lar devreye giriyor? Selena devreye giriyor. Popol gerçi çok düşük defansı var ama girebilir. Çünkü görüşler falan bırakıyor. Artık görüş bırakmak zorunda kalacağız her şekilde. O yüzden Selena iyi olabilir.
Yeni meta biraz ilginç olacak gibi ama LoL metasına da benziyor yani, benzemiyor değil. Hele şunu alamak bana bayağı bir koyacak ya. Çünkü ben yine fiskeli girerim. Bildiğiniz gibi de yu zhong nerf yedi. Ben birkaç tur denemiştim. Yine de iyiydi. Tek bir sorun var. Şunu çıkmak zorundayız. Yoksa can toplayamıyoruz o pasif gelene kadar. Sesim değişik gelebilir, bilmiyorum. Bana da bir değişik geldi, ben de anlamadım. Evet, başlayalım o zaman. üç mid mi? Nana beş. Pardon, Nana hanım. Hemen şunu alayım. Hasar yine iyi ya. O kadar düşmemiş. Ama şunu eskisi gibi alamıyorum. Onu da diyeyim. Yani eskisi gibi de adamlar arasına giremiyorum. İyi aldım. Hasar alamayacağım diye düşündüm. Ay. Lan ben niye daldım ona? Şunlar bir geliyor gibi oldu ve dışarıdan sesler gelebilir. Çok özür dilerim, şu an çok fazla geliyordur var ya. Bildiğiniz gibi hava çok sıcak. Ona vuramadım. Onu almaya çalışmayacağım. Eskisi gibi değil yu zhong. Ping'e bak. Kendine gel, alo. Yeltenmiş olabilirler. Dikkat. Lan. Seviyorum böyle. Şu çalıyı çok seviyorum ya. İnşallah kalkmaz veya başka bir koridor girmez araya. Eskiden öyleydi. Sanki bir koridor girecekti. G M moddaydı herhalde. Bence artık buraya bir gank gelmemiz lazım. Alamadım. Fiske attırmak zorunda bırakmayın beni ya. Gelin artık. Ben alayım mı? Harika olur. İyi gank geldiler de sanki nana düşmüş. Şunu alayım hemen. Dakika üç değil, dalmayacağım ve kulelerde e, kalkan geliyormuş. kırk kırk altın verecek. Sanki oyunu uzatmaya çalışmışlar mı? Birisi geldi. Şu an aynen öyle. Tam zamanda attım. Uzatmaya çalışmışlar mı yoksa başka bir şey mi yapmaya çalışmışlar? Anlamadım, gitti o işi. Bence uzatmaya çalışmamışlar. Sanki daha çok iyi bitmesini sağlamışlar gibi. Çünkü her kuleye vurduğumuzda altın gelecek. Altın koridorunda giden daha çok altın alacak. Ne bileyim, değişik bir şey olacak. Aşağıda topluyor musunuz? Artık atar mısın? Öldü. Gusion öldü orada. Çok ters tarafta dakika üç olmuş. Ben niye bununla uğraştım ki? Gördüğünüz gibi pink de var. Evet, bizimkilerini toparladılar. üçe bir takası.
Şu an Allah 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 Allah. Balkondan annem sesleniyor. <laughs> Ya kusura bakmayın bunun için ya. Hemen şöyle e, şu an düştüler. Yine düştüler. Ben bir şöyle yerleşeyim. Kagura buraya gelebilir. Benim düşmediğimi gördüler çünkü onlar. Yani, yani mantıklı olarak buraya geleceklerdir. Kaplumbağaya da gidebilirler. Bir fikrim yok. Bak buraya geliyorlar, gördüm. Şunu alırsam. Abi neyse. Ben bir gideyim. Ee, vuralım bakalım ya. Cenaze olan yok mu? Ben geldim de. Hadi. Tamam çık. Çık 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 çık. Her zamanki ben iş başındayım. <laughs> Kendimi azıcık öveyim. Tamam çık. Çık, zorlama bak. Zorlama. Ben zorlarım, siz zorlamayın. Çıkın. Benim fiskem var. Bak çık diyorum, çık. Alo. Ama bak çık dedim ya. Kasma lan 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 lan. Bunu alayım mı? Kapma. Burnum kaşındı ya, hapşuracağım. Zor tutuyorum kendimi. <laughs> Altı canımı çalabilme ihtimalim var. Bakacağız artık da bak ölme. Minyonlar benim için daha önemli. İyi aldılar, kill aldılar. Allah Allah. Yani S S'yi gördüğünüz gibi düşse de geri kalkabiliyor hero kritikleri sayesinde. Ben bir gideyim. Şunlara yardım edeyim. Solo oynamayı seviyorum ya. Ama bak bu kuleyi vermem ben size. Gerekirse ulti atarım. Zaten onlar da alma taraftarı değil galiba. Yani gördük sizi. Alamadım neyse. Abi şu kuşun şunu <laughs> görseydi bir. Paranı alayım mı? Yani parandan böleyim demek istedim. Ultim yok. Ama elimden geleni de yaparım, yapmam da değil. Bizim tankımız yok galiba ya, vallahi bak. Yani onu bir düşündüm, tank yok galiba.
Ben de almasan dalan yok. İyi, ikiye bir takas. Onu alırsın. Onu her türlü alırsın. <sighs> Öldü. Kesin oradan bizden birisi öldü. Şunu da basayım. Abi çıkın ya. Çık çık. Burada Kufra'nın iş yapması lazım. Geleyim mi? Ben şu adamı almak istiyorum. Lan! Abi ben double attım. Niye işlemedi? Ciddi misin sen ya? Abi adam A F K. <laughs> Beleş kill. Abi ya nasıl olabilir? Anlamadım oradan. W attım ama işlemedi. Acaba şunu stun'lı mı yedim? Bunda stun yok da Hylos, şey Hylos'u göstermek için. on iki yemiş olabilirim. Artık ben şuradan bir kule açayım. Hiç benim tarzım değil oradan kule açmamak. Hemen gideyim kulemi de açayım. Şu an güzel ilerliyor diğer maça göre. Nedense ben yu zhong aldığımda kazanıyorum. Feni alınca karşı, e, karşıya yani tam Feni'lik hero'lar geliyor ama gelip buff'ı çalıyorlar. Yani bunlar hep başıma geliyor. Yani takım kötü oluyor kısacası. Sanki seçilerek veriliyor ya. yu zhong oynayınca neredeyse hep kazanıyorum. Anlamıyorum onu. Hemen şunu da alayım. Benim yaptığım bir şey yok. Sadece burada kule açıyorum, bu kadar. Yani gidiyorsun yu zhong kolsuz hero'su alıyorsun diyorsunuz derseniz, pardon derseniz ben bir şey yapmıyorum ki. Sadece yaptığım şey bunlar. Bazen ölüyorum oradaki gibi. Ama yine bizimkiler beni taşıyor. Şu minyonları da alayım. Gördüğünüz gibi yu zhong hala şey, adını siz getirin. Güçlü. Konuşamıyorum çünkü bir yandan oyuna odaklanmaya çalışıyorum. Çok oyun kaybettim, artık bunu da kaybetmek istemiyorum. Ulti ve fiskeme güvenerek girdim şu an buraya. Gördüğünüz gibi ping de var. Almam yok mu? Yok. Hanabi'de biraz böyle kaçma skill'leri falan olsa sadece stun'ı yenmek yetmiyor hero'ya. Şimdi o yalnız kasılırsa bizim ağzımıza ağzımıza vuracak. Ben burada köpek gibi kuleye vurayım. Tam sinir şey. Şu kuleyi de indirelim. Kufr oldukları için dalamıyorlar. Gel la gel. Niye gittin? Bir gittin sanki. Tüh, son vuruş atamadık.
Vuruyor ha. Bırakmam ki ben kuleyi. Buradan süper minyon harekete geçirene kadar bırakmayacağım. Birisi var. Gatot mu var? Gatot A F K sanki. Şu an kuleye ne kadar vursam kâr. Pink girmem. Pink girdi. Cık, giremem. Girersem ölürüm yani. Direkt ölürüm. Heh tamam. Ayda. ikiye bir takas yaptık, olmadı ki. Neyse ben de red alayım bari. Altı kulemi bayağı öne geçmişiz yalnız kuleden. Telefon kasıyor. Anam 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 anam. Ultim on saniye var. Ultim gelirse bir şeyler yaparız oraya. Yalnız ben burada ölürüm. Ölürüm dedim ve öldürdüm. Lan lan lan. Tanklar lan, bırakın tanklar. Stun yedik. ikiye iki takası ama onların iki şey A D C büyücü falan düşünmemiz iyi oldu. Hadi lan. Oğlum ölürsün, yapma bak. Bizim kuş oynamayı bilmiyor. üçe iki takas. Tamam, güzel oldu bu. üçe iki takas yaptık. Güzel oldu. Hem onların A D C'leri büyücülere düştü. Asist atsalar da ne kadar öldürme, ölmek kadar kötü bir şey yok. Çünkü milyonlardan da geri düştüler. Ve biz bayağı bir kule aldık. Şu an kaç kule öndeyiz? beş kule öndemişiz. Bir kulemiz yıkılmış aşağıdan. Bizim hiç kulemiz yıkılmamıştı. Lord alıp bitirmeyelim bence. Bak çek, Lord gelişsin. Lord gelişsin. Lord bir gelişsin kanka ya. Gerçi Lord e, aldıktan sonra gelişse bile gelişiyor mu onu hiç bilmiyorum. Orman siteye bak ya. Aldın mı? Tüh, alamadık. Şöyle bir artı şey verebilirdi. Alsaydım. Çaldan zıplar mısın Frank? Ay şey Kufra. Lütfen çaldan zıpla. Şuradaki çaldan zıplar mısın lütfen? Lütfen ama bak. Kendini göstermesin diye böyle diyorum. Yani yoksa şu an zıplası bir şey olmaz da kendini göstermese direkt o çalıdan gelse diyecekleri ki kufralar yok. Öne geçelim. Ben dalıyorum ne olursa olsun. Agam öldün sen. Ölmemiş, şaka yaptım. Şaka yaptım, alo.
Ben öldüm. Evet, eskisi kadar da beş ve bir atamıyor. <laughs> Maalesef ki öyle bir yeteneği kalmamış artık. Neyse, oyunu kazandık. Belki orada adamları tutmuşumdur. Onlar adamları almıştır. Öyle şeyler de olabilir. Olsun, sonuçta kazandık. Ben kazanmama bakarım. İyi oynadım söylenemez. Çünkü benim aklım baya bir eski Yu Zhong'a gidiyor. Aşırı kolsuzdu. Gidiyorduk. Kule altına giriyorduk. Ölmüyorduk. Pasif hemen geliyordu. Dedim ben bir de bir haftaya mistik olurum, olamadım. <laughs> Çünkü hiç sıralı atmıyorum artık. Çocukların sese bak ya. Herkes güzel oynadı, takdir edeceğim. Şu sansüre bak ya. Her şeyi sansürlüyor. <gasps> İstatistiklere bakmadık. Neyse dur şuradan göstereyim. Hem şu Targle maçını da gösteririm. Birkaç maç attım, onu da gösteririm. Şöyle savaş geçmişe girelim. Bakın şimdi. Bu klasik Fanny maçım. Güzel oynadım söyleyemem. Öyle bir şey diyemem bak. Bu da klasik Fanny maçım ve burada hiç buff almadım. Ciddi söylüyorum, burada hiç buff almadım. Yani üç kere aldım, ondan sonra sonlara doğru aldım. Sonlara doğru da pek fazla bir şey yapamadık. Bunlara buff alamadım. üç kere aldım. Bak sonlarda bile alamadım. Adamlar geldi alıyor, bizimkilerin umurunda değil. Bu da Target sıralı maçım. Görüyorsunuz sıfıra beş. Şu, şu tanka Atlas'a altı maçı var ve saldılar. Ben zaten o zaman biraz oyunu bırakma şey geldi ama bırakmadım. Aha bu da şimdi izlediğiniz maç. O zaman başka diyecek bir şey kalmadı. Bugünlük benden bu kadar. Herkese görüşmek üzere. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Abone değilseniz abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.